Evet arkadaşlar, hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Enes kardeşimle en son ta ne zaman video gelmişti yoldaş?
Çift S K S.
Yok lan, ondan önce biz yoldaş çektik. Bugün yine yoldaş oynuyoruz. Bugün Medekuçki işşalli işşal vuruşları yapacağız inşallah. Bu kim beni davet ediyor ama? Bugün çok güzel vuruşlar var.
Boş koy.
Ee, bu arada challenge'ımız da var beyler. Oyunun seslerini kapatarak oynayacağız. Ses sıfır.
He, oyun sesleri miydi?
Aynen, oyun seslerini komple sıfırlayacağız. Öyle oynamaya çalışacağız.
Bu arada size bir spoiler vermek isterdim ama Talha'nın oda vlogunu bekleyin.
Aynen öyle, çok güzel bir O W gelecek. Şu bilgisayar daha gelmedi. Gelsin, çok güzel bir O W gelecek.
Tala yine oda vlogunda video girince yarrak gözükmesin ama.
<laughs>
<laughs>
Ve şimdi intro izliyorsun. Kardeşlerim selamünaleyküm. Bu videomuzun sponsoru Forstro. Zaten kanalda videosunu çektik, gördünüz. Sesinizi etmeyin. Sitenin ne kadar katlattığını biliyorsunuz. Öyle diyem ki hepiniz katlayasınız. Vallahi bu itemleri sadece Forstrop'ta düşürebilirsiniz. Aha izleyin görün. Bismillah hadi. Bas amına. Allah'ını
Sêrdî etar digo ez qurbana gundê Zeko bim.
Sitede T L H promosyon kodumu kullanarak da yüzde bonusunuzu alabilirsiniz. E o zaman da haydi hayırlı olsun peki.
Sêrdî etar digo ez qurbana gundê Zeko bim.
Daha fazla bu tür challenge'lar için videoyu like atıyorsunuz ve Enes çok seviniyor.
Neyse de
Bismillah hadi.
Allah Allah'a sesi kıstım, haberin olsun.
Tamam. Sesler sıfırda. Hele bakalım ne yapacağız. Bakalım neler yapmaya çalışacağız. Oğlum böyle kazanırsak yuh derim amına. Çok güzel lan. Helal lan. Beyler bu videoya, bu videoya
Bir dakika dur, bekle dur. Round bitsin, takas bandını söyleyeyim ki ona göre açıkla.
Tamam. Tamam, ben sadece kaç like gelince çekiliş yapacağımı söyleyeyim de bu videoya altı yüz like gelirse bu gördüğünüz hatıra M dört A dört dönüştürücüyü veriyorum size, haberiniz olsun. Ne kadardı bunun fiyatı?
Kanki üç yüze satan da var, elliye satan da var. Yani Steam Market'e üç yüze koysun, yüzde yüz alanı olur elbet. Çünkü hatıra kanki üstündeki stickerlar iki bin on sekize falan ait.
Bir. Yani dediğim gibi eğer bu videoya altı yüz like gelirse bu M dördü size çekiliş olarak veriyorum, haberiniz olsun. <laughs> Salak mı la bunlar? Beyler takası altı Mayıs'ta bitiyormuş.
yedi Mayıs'ta elinizde.
yedi Mayıs'ta sizde olur. Ee, sadece bu videoya altı yüz like atmanız yeterlidir. yedi Mayıs'ta da çekilişi var. Haberiniz olsun yani. Oyun sesleri sıfırda amına koyayım, hiçbir şey de. Bir anda atlayacak diye korkuyorum. Bura temiz. Öldü bir.
O da orada.
Sağ sol gördüm. Headshot, headshot yedi. Çok güzel. A K'yi al. Dön, dön M dördünü al. Ne var ne var ne var ne ne var ne.
Ama M dört atarım sana, M dört parası var.
Oyun sesleri de sıfırda. Mıdı kuç ki şelli şelli nımlara bakalım. Ne tellaki mezinip orayı mezanım. Şöyle zınk. Uçun oğlum. Uçtu, kesin uçtu. Ke arkadan dolanabilir, haberin olsun. İkisi de mi orada?
Bir daha T-Span'dan yeni çıktı. Geli sana doğru.
Tamam gelsin.
Ciddi diyeyim onu yani iki yüze satan da var, üç yüze satan da var üstündeki silahlar. Sik.
Dur rushlayacağım ama. Ananı sikim burada piç. Orospu çocuğu. Tam üstüne rushlıyordum. Burada amına koyduğumun evladı. <laughs> Amına koyduğumun malı ya.
Eğlenceli olsun lan, bir arka seslerinden sen Granny açacaksın. Üü Tala.
Tamam bak o zaman şu, buradan itibaren halay dinliyorsunuz, haberiniz olsun.
Eyvallah hayırlı olsun Tala. Eyvallah hayırlı olsun ne lan.
Eyvallah. Nerede la?
Bu adamlar be-, base'lerden yeni çıktı.
Harbi mi?
Valla.
Ananı sikeyim, eğime bak. Tamam, birini indirdim. Şöyle bir flash atayım baba.
Bir dakika gösterme. Gösterme.
Bıçak at. Ne?
Aynen onu atacaktım da oyundan düştü.
Bu arada Enes'in kaç kaç abonem vardı şu anda?
Kanki sekiz yüz işte.
Şu anda sekiz yüz abonesi var. Şöyle bir de şöyle bir bin yapalım ya Enes'i. Açıklamada kanalını bulabilirsiniz.
Sana unuttum. M dört çıkana hayırlı olsun şimdiden. Ona da bir de T L tarafından imzalandı diye bir şey yaparsın Tala.
Aynen öyle. Ne?
Tala sonunda.
Ne? Headshot yemedi. Kaçma lan. Kaltak.
Woohoo! Baby.
Güzel taktık ama ya. Kayın taktık.
Şşş, sensin.
Flash masay. Bum gel.
Tala hadi.
Gel. Sen koş, ben atıyorum. Hadi flash'ım var mı? Bum. Sight. Bum. Şöyle şuradan bir göster oğlum. Ananı sikim orada. Woo!
Diğer de ben de.
<laughs> Nerede? Şöyle bir fake verem. Nerede bu piç? Oğlum bir de çıkıp kafama çıkmıyor şimdi.
Bekle sen sakla.
Orospu çocuğu, ben biliyordum ya site'da. Bekle, defuse etmesini bekle ama. La duyamıyor ki sesini. Aha öyle kal, yerin güzel.
Hiç göster bak, solun açık, solundan vurur seni. Sadece bombaya bak. Aha. Üü.
Uuu, chat klip al bunu chat.
İkinci partta beyler, ikinci partta bu sefer crosshair'i kapatıyoruz. Hadi bakayım.
Orada full zırha çalışmamız lazım.
<clears throat> Hadi bakalım.
Alabildiğimiz kadar alarak site kapatsak bile bize yeter. Soldan direkt aşağı hızlı.
Zaten soldan yapacağım, al bombayı. Enes bana niye vuruyorsun Enes?
Arada yani. Tala pitte valla. otuz vurmuş.
Bu ne lan?
Tala vurdum. elli beş vurmuşum. Tala bu arada hani ben sana dedim video çekersin ya crosshair'suz hutsuz.
Hı.
Artık herkesin crosshair'ini görebildiğin için açtığı açmadığı belli olur.
Aynen. Hadi oğlum.
Tala o flash benim ağzımı açtı. Arkandan geliyor. Vay ses kastı hemen Nur dedi ne oluyor aga?
Orospu çocuğu ya. Ya so sen niye sen niye piçlik yapıyorsun?
Uuu! Ne?
Crosshair açmışsın.
Crosshair'im yok oğlum valla bak.
Ya siktir git amına, crosshair'la açık.
Kur'an hakkı için crosshair'im yok lan bak valla göstereyim sana. Bekle video kaydı alayım bekle bak video kaydı alayım şu an bir dakika yok. Aa valla açtım bak video kaydını aldım Tala.
Yemin ederim crosshair'im var görüküyor pitteyden son. Pite bak. Helal lan.
Bak.
Flash'ım var, bekle. Attım. Nereden sıktı lan? <laughs>
Tala belli değil. Arkana bak. Helal lan.
La bu ne la bunlar? Crosshair'siz de amına alırsınız la bizi.
Hadi hadi.
Dibine dibine gel. Hadi bakalım gelin. Sağ bende, sol sende. Senin iki kilin var. Senin iki kilin var. Biri burada. Kaçtı. Çok güzel.
<laughs> Lan oğlum.
Kardeş oğlum.
Şimdi bak ben bu ikisini Deagle'dan nasıl alacağım izle. Al onu. Ha.
Oy son mermi Tala.
Amına koduklarım. Helal lan.
<laughs>
Burada.
Nerede?
Bekle bekle, flash'ım var, bekle. Bekle. Atamadım. Ananı sikeyim. Tam sağda. Amına kodumun malı.
Bombayla hiç vurmamışım biliyor musun Tala? Knife knife.
S G. Ne? Shift'le oyna. Shift'le oyna. Oradan git. Oradan oradan devam et. Neyse. Sen de ya. Ben sana bırak. Oğlum bu senin. Ha, bu senin silahmış. Ekranda gördüğünüz Enes'in M dördünü çekilişle veriyoruz arkadaşlar. Ç V N'i bıçak at. <laughs> Bıçak at, bıçak at. Amına kodumun oğlu.
<laughs>
At hele M dördü.
Aa, bu şerefine bir A W P oynayalım la hadi.
Pişiriyet. Ne, sağa bak, sağa bak, sol bende.
Bu kadar da easy bir maçtı.
Bu yani böyle ben, ben salaksınız siz ama. Beyler daha fazla bu tür beyler bayanlar mıdı kuç yeşil yeşil vuruşlarını görmek istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Eğer böyle beğenirseniz diğer videoda da Sedat'la oynayacağız. Hadi görüşürüz.
Hadi.
Hadi.